Mars birinci evde. Bu konum kişinin hakimiyet teyamülünü gösterir. Özellikle biri üzerinde olmaktan fazla başkaları üzerinde denenir. Bundan başka ruhsal ve fiziksel cesareti simgeler. Mars zararlı bakış açısında ise korkaklık işaretidir ve kişi kendisinden daha güçsüz kişilere karşı harekete geçebilir. Ekseriya anlaşmazlıklar ve çatışmaların göstergesidir. Eğer Mars yükselen burç ev çizgisine yakın konumdaysa bir duygusal veya aşk olayının habercisidir. Bu evde Mars enerji, yaşam canlılığı ve yaşam gücünün en büyük kullanımını ve enerjisini verir. Mars ikinci evde. Bu evde yerleşen Mars, kişinin enerjiyi israf etmeye meylinin kontrol edilmemesini sağlar. İstekleri fazladır ve bir denge sağlayabilirse dünya servetinin önemli bir kısmının sahibi olabilir. Yaşamda kendi çalışması ve uğraşlarıyla para kazanmasını öğrenecektir. Mars iyi etki almışsa pek çok gerçekleşebilir fikirleri vardır. Aktivitesi kabından taşar. Fakat karmaşık olacaktır. Onda bir sistem gevşekliği söz konusudur. Fakat bu eksikliğini iyi bir hafıza ve organizasyon duygusu ile giderir. Bundan başka Mars burada kişiyi lider yapar ve Merkür veya Jüpiter'in olumlu katkısıyla emrinde çalışanlar yaptığı hataları giderirler. Eğer Mars iyi görünümde ve kendi burçlarından birinde yerleşmiş ise talihli bir etkisi vardır. Eğer Jüpiter ikinci ev ile faydalı görünümde ise kişi başarılı bir evlilik yapacaktır. Bu evlilik duygusal olarak tatmin edici olmasa da zenginlik ve parasal yönden faydalıdır. Yani aşk evliliği değil, maddiyat evliliği olabilir. Bu evde Uranüs ve Satürn ile zararlı bakış açısında yerleşmiş ise Mars birçok sorun ve aksilik getirir ve kaçınılmayan para kaybına sebep olur. Kişi çok fazla gereksiz harcama yapabilir. Mars üçüncü evde. Mars'ın bu konumu kişinin çevresinde oluşan kavgaların işaretidir. Şiddetli uyuşmazlıklar çıkacaktır ve darbe veya yaralanma tehlikesi vardır. Kişiler arasında uyum ve anlaşma olumlu olmaktan uzaktır. Kişi çabuk öfkelenen fevri mizacı ile her türlü kontrol ve iradenin kendi avucunun içinde olmasını arzu eder.
Ebeveynlerinin de aynı eğilimi gösterme olasılığı soya çekim nedeniyle vardır ve barış havası olanaksızdır. Kişinin zihni eleştirici oluşu ile iyi bir eğitim yapması ve birinci sınıf bir tartışmacı veya politikacı, bir lider olması mümkündür. Bu yerleşim yolculuklar için olumlu değildir. Eğer Satürn zararlı açıdaysa bir tren veya araba kazası, hatta bir hayvan tarafından yaralanma olasılığı yüksektir. Bu konuda kişinin kendi dikkatsizliği rol oynayacaktır. Kişi ayrıca sözleşme, anlaşma ve toplumsal ilişkilerinde güçlüklerle karşılaşabilir. Eğer Mars sürükleyen gezegen, saat yelkovanı yönünde, önünde en geniş alan olan gezegen olur veya yerleşimi de buna benzer bir evde olursa, kişinin fevri, sinirli, alaycı ve tartışmacı mizacı ön plana çıkarak tüm yaşam alanlarında etkin bir rol oynar. Zorlukla başardığı bir işi bile öfkeli bir davranışı ile kaybedebilir. Mars dördüncü evde. Mars bu konumda evlilik ortağının erkenden kaybını gösterir. Daima yaklaşan bir tehlikenin işaretidir. Aynı zamanda dolaşım bozuklukları ve iç huzuru tahrip edecek hükmedici, despot bir karakteri belirtir. Bu konum aynı zamanda eğer Güneş Mars ile zararlı açı yapıyorsa yangın, benzeri bir olay sonucunda mülk kaybını gösterir. Bu gezegen ayak ucu yani nadir noktasında yerleşmiş ise babanın bir kaza veya kalp krizi sonucu kaybının işaretidir. Eğer yararlı görünüme yerleşmiş ise Mars çalışma ve gayret sayesinde varlık çoğalmasına yardım edecektir. Eğer zararlı açıdaysa yaşam boyu sürecek sorunlar, aksilikler demektir. Kişi için ebeveynleriyle çatışma ve yaşlılık günlerinde sıkıntı çekmek olasıdır. Doğduğu yerden uzaklaşması daha olumlu ilişkiler getirir. Mars beşinci evde. Bu konum kargaşalı bir yaşam ve organizasyonda gevşeklik demektir. Talihsiz bir kumarbazı veya spekülatörü gösterir. Kazanıyorum derken yavaş yavaş erimektir. Zevk konularında bir aktivite de işareti olabilir ama alınan lezzetin miktarı ufaktır. Çocuklar için bir tehlike uyarısıdır. Mars'ın yerleştiği burcun karakterine uyan bir hastalık geçirebilirler.
Bir kadın horoskobunda zararlı bir görünüm varsa çocuk doğurması ile alakalı bir sorundur ya da sürekli düşük yapmak ya da çocuğunu erken yaşta kaybetmek olasılığı yüksektir. Eğer zararlı açıyı Neptün yapıyorsa sürekli bir düşük riski vardır. Eğer Mars olumlu yerleşimde ise kendini çocuklarının yetişmesine vakfedecektir. Çocuklar yaramaz ve başıboş olmaya yatkın olduklarından sorunlarla karşılaşacaktır. Buna karşın yaşamda başarılı olmak için her türlü şansı ele geçirecektir. Lakin büyük bir zaman kaybı yaşayacaktır. Mars'ın bu konumu kişide aşırı cinsel dürtüler oluşturur. Cinsel kıskançlık nedeniyle kavga çıkarması ve evlilik dışı ilişkilere kayması olasıdır. Bir kadın için gözden düşmek riski vardır. Mars altıncı evde. Mars'ın buradaki yerleşimi olumsuzdur. Kişinin vücuduna özellikle zararlı bir burçta ise yüksek ateş ve iltihaplar verir. Tersine bir konumda ise Mars güçlü ise kişinin kuvvetli bir fizik yapısı olur ve hastalıklardan etkilenmez. Bu yerleşim para kazanmak için olumludur. Kişinin yaşam için odak yaptığı maddi konularda devamlı bir yükseliş olur. Kötü bir yerleşimde ise hizmetkarlar ve çalışanlar tarafından zarara uğramak söz konusudur. Kişinin çalışanlarını dikkatle incelemesi gerekir. Kimin ne yaptığını bilmesi gerekir. Yani kendi işinin başında durması gerekir. Beşinci evde Akrep burcu varsa Mars kişinin yanındakilere daha çok etkileyecek ve dikkat edilmesini uyaracaktır. Mars bu konumda kişiye çok çalışma enerjisi verir ve tembel kişilere dayanamaz, tahammül edemez. Etrafında da kendisi gibi çalışkan, becerikli, yetenekli kişilerin olmasını ister. Tembelliğe asla tahammül edemez. Mars yedinci evde. Mars burada kişiye yüksek seks duyguları verir ve erkenden evlenmesine veya aşk ilişkilerine girmesine neden olur. Gezegen iyi görünümde ise kişinin favori bir evlilik yapacağını, eşinin Mars karakterinin niteliklerini taşıyacağını, evinin yönetimini elde tutacağını gösterir. Eğer zararlı bir görünüm varsa evliliği yürütmek ve beraber olmak giderek zorlaşır.
Özellikle yükselen burç kadınsı bir gezegen, Ay ve Venüs barındırıyorsa çiftlerden birinin gevşekliğinden kaynaklanan bir uyuşmazlık belirecek ve bütün yük diğerinin omuzlarına binecektir. Bu konum aynı zamanda evlilik ortağının kaybını, kötü bir sözleşmeyi ve olumsuz ortaklığı işaret eder. Olumlu bir görünüm ve Merkür ile olumlu açı yaparsa Mars'ın bu evdeki etkisi büyük şeyleri elde edeceğini, önemli yararlar sağlayacağını, olumsuz mizacını kıskançlık ve haset gibi yeneceğini ve sürümceme gösteren davaları kazanacağını işaret eder. Mars sekizinci evde. Mars'ın buradaki yerleşimi yakın birinin zorlu yaşam sonunu gösterir. Eğer Mars Güneş ile zararlı açıda ise baba veya annenin erken yaşta kaybına işaret eder. Görünüm yararlı bir yerde ise kişi kendine yarar sağlayacaktır. Venüs ile zararlı bir görünüm varsa evlilik ortağının yaşam sonu demektir ve aniden olur. Bunu mizacı hükmedici ve zorludur. Bir horoskopta Mars sekizinci evdeyken Satürn, Uranüs veya Ay ile zararlı etkileniyorsa bir intihar teamülü demektir. Akrep burcunun doğal evinde Mars çok güçlüdür. Çok sert etkilerde kişide canilik eğilimi bile görülebilir. Bu kişiler iyi veya kötü davranışlarını gizlemeye çalışırlar. Duyguları ve tutkuları, güçlü cinsel istekleri yüksek kişilerdir. Mars dokuzuncu evde. Burada eğer güçlü konumdaysa kişiye şans verir. Fizik ve moral olarak destekler. Girişimci ve enerjik birisi yapar. Uzağı gören bir zihin ile ödüllendirilir kişi ve böylece her şeyi gerçek yüzü ve olduğu biçimde görebilir. Bu aynı zamanda bir savaşım işaretidir ve Mars güçlü bir konumdaysa başarı ile ödüllendirir. Tersi durumda eğer zararlı bir görünüm varsa depresyon eğilimi, dikkat gevşekliği ve ekseriya ebeveynler ile sürtüşmeler ve anlaşmazlıklar söz konusudur. Bu evde Mars yolculuk sevgisi verir.
Mars onuncu evde. Başucu noktasındaki Mars'ın etkisi eğer güçlü konumdaysa oldukça yüksektir. Çok rizikolu girişimlerin olumlu yöne dönmesinde ve başarı elde edilmesinde favoridir. Bu yerleşim kişinin tüm zorlukların üstesinden gelmesini ve tüm düşmanlarını alt etmesini, bir lider veya diktatör olmasının işareti olabilir. Çatışmalar ve çeşitli zorluklar kişinin kısmetinde vardır ama bunların üstesinden gelecek güçtedir. Eğer horoskopun genel olarak olumlu ise kavga ederek otoriteyi ve gücü sağlayacaktır. Olumsuz bir görünümde bu durum farklıdır. Kişi otoritesiz bir askerdir, disiplinsizdir, çalışanlar üzerinde hakimiyet kuramayan bir patrondur. onuncu evde Mars güçlü ise kadınlar yönünden başarı getirir. Fakat anne ile bazı anlaşmazlıklar neden olur. Eğer Satürn dördüncü evde ise babanın erken yaşta kaybını gösterir. Aynı zamanda bir akrabanın vakitsiz yaşama veda etmesidir. Mars'ın onuncu evdeki yerleşimi kişiyi daima inatçı yapar. Eğer Mars'ın konumu ve görünümü zararlı ise kişinin yaşamı en kötü felaketler ile dolu geçer. Hapse girmekten ani yaşam kaybına kadar her türlü kötülük ile karşılaşabilir. Fakat kişi çok şanslıdır. Şansını kullanabilirse şayet başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Mars on birinci evde. Bu konumda genellikle zararlıdır. Çeşitli çatışmaları, fiziksel tahribatı, arkadaşlardan ve sosyal çevreden kaynaklanan sürtüşmeleri gösterir. Ebeveynler ile çocuklar arasındaki anlaşmazlıkları ve gerginlikleri işaret eder. Eğer Satürn beşinci evde ve zararlı bir görünüm yapıyorsa çocukların kaybı anlamındadır. on birinci evde güçlü konumdaki Mars kişiye güç ve irade verir ve kendisini sevmek yerine korkulan bir lider yapar. Fakat bunun için Venüs, Güneş veya Jüpiter horoskopta olumlu görünüm yapmalıdır. Mars güçlü hırsların gezegenidir ve bu da kişide güçlü yönelişler oluşturur. Kuvvetli amaçları vardır. Fakat daima başkalarına acı ve üzüntü vermek pahasına gelişirler. Kişi sanki intikam almak için dünyaya gelmiş gibidir. Bu konum çok risklidir.
Mars on ikinci evde. Mars burada genellikle aptallığa varan bir saf dillilik oluşturur ve sonunda bu durum çatışmalara ve sorunlara sebep olur. Eğer Venüs yedinci evde etkilenmiş ise skandallar ve sadakatsizlikler söz konusudur. Eğer yedinci evde Merkür yerleşmiş ise kanuni sorunlar işaretidir ve kişinin hapse girme tehlikesi vardır. Eğer Ay dokuzuncu evi etkiliyorsa kişinin yaşam sonu tımarhanede gelebilir. Bu evde Mars olumlu değildir ve kişiye bir kaza veya ameliyat nedeniyle bir risk söz konusudur. Güneş, Venüs veya Jüpiter'in iyi ve olumlu etkileriyle kişi zorlukları yenebilir. Fakat genel olarak yaşam kasvetli ve amaçsızdır. Bu konumdaki kişinin etrafındakilere sürekli iyilik yapmaktan vazgeçmesi gerekir. Çünkü iyilik yaparken kendi hayatından çalıyordur. Bu sebeple öncelik daima kendi şahsına verilmelidir mutluluk için.